Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Aldatmak dizisinde yeni bölümde bizleri neler bekliyor biliyorsunuz arkadaşlar. Son sahnede Oylum Mualla'yı vurmak üzereydi. Peki bu olay gerçekleşecek mi? Bu arada videomda sizlere açıklamaya çalışacağım arkadaşlar. Oylum bir şekilde arkadaşlar ya bu olaydan vazgeçecek ya da biri silahı elinden tutup alacak arkadaşlar. Bu şekilde olacağını düşünüyorum. Yani Mualla ölmeyecek. Bu kesin bilgi diyebiliriz arkadaşlar. Peki Aldatmak dizisinde biliyorsunuz arkadaşlar Behram'ın ölümü bir hayli uzatıldı ve ölmeme ihtimali de var mı soruları da gelmeye başladı arkadaşlar. Ama merak etmeyin, Behram karakteri mutlaka diziden ayrılıyor. Bu kesinleşti diyebiliriz. Bu konuda sadece biraz uzatıldı. Önümüzdeki bölümlerde bu olayın gerçekleşeceğini düşünüyoruz. Tabii ki de kimse ölerek ayrılmasını istiyoruz ama Behram karakterinin diziden ayrıldığı ve dizinin afişinde de yer almadığını gördük zaten önümüzdeki bölümlerde. Aldatmak dizisinde heyecanlı bölümler bizleri bekliyor diyebiliriz önümüzdeki bölümlerde arkadaşlar. Dizimize ait de yeni detaylar geldikçe buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.